Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford Focus iki bin on iki model e, Style arkadaşlar. Aracın eksik özellikleri vardı. Furkan kardeşimiz yanımıza geldi. Kendisine hayırlı olsun diyor, iyi günlerde kullansın. Araca xenon taktırmış kardeşimiz ve arıza, arıza verip söndürüyordu. Ee, arkadaşımız e, direnç atmaya çalışmış ve direncin ısındığını fark etmiş ve e, benle irtibata geçti. Doğru mu? O şekilde oldu. Ve ısınmadan dolayı arkadaşlar direnç orayı yakabilir, eritebilir, yanma riski de olabilir, her şekilde olabilir, her şey olabilir dirençten dolayı. Biz direnç atmıyoruz arkadaşlar. Direkt araç beyinden bunu kodlayarak halojenden xenona geçişini yapıyoruz. Aracımızda artık e, farlarımız kısa e, far arızası vermiyor ve araç artık parça, direnç, şu bu elektrik tesisatıyla oynamadan direkt takıp kullanabileceğiniz bir özelliği kazandırmış olduk. Ve diğer özelliklerimiz vardı arkadaşlar. Aracın e, alarmı var, kapalıydı bayi tarafından. Onu kodlayıp açtık. on saniye sonra ben aracı kilitledim. Biri gelip camı kırdığını farz ediyor. İçeriden aç kardeşim, hırsızlık alarmı devreye giriyor. Style'de bu şekilde. Açma düğmesine bastığımda benim geldiğimi biliyor ve dörtlüyle kornayı durduruyor. Bir diğer özelliğimiz cam süresi altı saniye. Bu da kumandanızı bozmaya, bitirmeye, öldürmeye yetiyor arkadaşlar. Bunu da bir saniyeye düşürüyorum. Basıyorum uzun. Pat indi. Bu da pili bitirmez, düğmeyi bozmaz. Bir diğer özelliğimiz hareket halinde kapı kilitlemesi. Ee, özelliğini yaptık. yüz yirmi kilometrede sesli ikaz, ani fren ve kaza anında dörtlü yakma. Bir de özelliklerimiz arkadaşlar iki yüz kırk kilometre hızı ayarladık. Hız engeli varsa yoksa yazılım olarak. Bu özelliği de kazandırmış olduk. Aracımızda bir de yokuş kalkış desteğimiz ve lastik basınç uyarı sistemimiz de yoktu. Şurada uyarısı da yoktu normalde arkadaşlar. Ben size göstereyim. Sizde yanmaz, kapalı olduğu için uyarı ışığı. Burada ayarlar, sürücü destek, yokuş yardım ve arkadaşlar lastik basınç uyarı sistemimiz yoktu ve eklemiş oldum. Ve buradan OK tuşuna basınca lastiklerimizi bu şekilde kaydediyor ve lastik indiğinde arkadaşlar E S P'den bunu görüyor, ee, ve size lastiğinizi kontrol edin diye uyarı veriyor. Ben basılı bıraktım. Tekrar basıyorum bu şekilde. Lastiklerimizi kaydediyor. Bunu kazandırmış olduk. Ayarlar bir alarm menümüzde konfor olarak geliyor. Buradan alarm, tam koruma, azaltılmış koruma ve çıkışta sor gibi özelliklerini eklemiş olduk. Aracımızı şimdi çalıştırıyorum. Aracımızı çalıştırdık. Aracımızın farlarını açtım. Şu an hiçbir arızamız yok arkadaşlar. Normalde siz xenon taktığınızda bu araç size kısa far arızası diye uyarıyı verir. E, durur. Farları söndürür arkadaşlar. En kralını da taksanız bazen arıza verebilir. Ben size dışarıdan da göstereyim.
Bu şekilde gördüğünüz gibi Xenon artık e, bir başka bir şey eklemeden arkadaşlar aracımızda tanıtılmış oluyor. E, arıza yok, bir şey yok, farımız sönmüyor. Kardeşim hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Aracı bozmadan e, yaptık. İyi oldu. En çok beğendiğin iki özellik ne oldu?
Eline sağlık. Ee, merkezi kilit, e, içeriden açınca kornanın ötmesi, bir de bir de Xenon'un arıza vermemesi.
ALARM.
En çok hoşuma gidenler.
Hayırlı olsun diyorum kardeşime. Yapmayı düşünen arkadaşları yanımıza bekleriz. Adana ve birçok ilde şubemiz var. Aracınızın orijinal özellikleri bunlar kapalı. Satış stratejisi yüzünden arkadaşlar bunları araca kazandırıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar.